Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi'llezî kâle fî kitâbi kullu nefsin zâikatul mevt ve ileyna turcaun. Ve ala alihi ve sahbihi ellezî izâ asabethum musibetun kâlu inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. İlahi ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin, kılmış olduğumuz cuma namazından, cenaze namazından, okumuş olduğumuz hutbeden, Hatmi Şerif'e niyet ederek okumuş olduğumuz üç İhlas ve bir Fatiha-i Şerife'den ve Musa abi ebediyete irtihal ettiği andan şu ana kadar bununla ilgili yapılan tüm hatmi şerifler, kelime-i şehadetler, kelime-i tevhidler, tüm zikir tesbihatları dergâh-ı izzetinde maal kusur, kusurlarıyla beraber kusursuz kabul ettiğin ibadetleri ilhak eyle ya Rabbi. Bundan hasılat var, evvela Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin aziz, şerif, ruhu tayyibeleri hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Hasılat var, cemi peygamberlerin ervahına hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Hasılat var, ashab-ı güzin, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe'u tabi'in, ulema-i amilin, sulahâ-i salihin ve bu cümle hamele Kur'an'ın da ruhlarına hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Hasılat var, silsile-i saadat-ı kiramların ruhlarına hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Hasılat var, minel meşarik ilel megarib, dağıt ve ehli iman ruhlarına hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Hasılat var, beldemiz ve civar köylerimizde medfun olan ölülerimizin ruhlarına hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Hasılat var, dualarımıza amin diyenlerin analarından, babalarından, akraba talukatlarından, ahbabı yaranlarından ebediyete irtihal edenlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Hasılat var, hususen ebediyete uğurlamakta olduğumuz Musa abinin ruhuna hediye eyledik, ivsal eyle ya Rabbi. Teksiratını affeyle ya Rabbi. Seyyiatını mahveyle ya Rabbi. Seyyiatını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Varacak olduğu kabrini cennet bahçelerine bir bahçe eyle ya Rabbi. Kabrini cehennem çukurlarından bir çukur olmasını muhafaza eyle ya Rabbi. Kabrini göz alabildiğince geniş eyle ya Rabbi. Okunan Kur'anlarla kabrini nur eyle ya Rabbi. Salih amellerini kendisine en iyisi yoldaş, en iyi arkadaş eyle ya Rabbi. Kabirde sual meleklerinin men rabbuka ve ma dinuka ve men nebiyyuke suallerine cevap vermeye muktedir eyle ya Rabbi. Kabirden kalkıp bırak üzere binip arasının mahşere vardığında yevme lâ zille illâ zilli, o gün gölge yok ancak Resulullah'ın gölgesi var. Livaül Hamd isimli o gölge altında merhumu ve cümlemizi haşr eyle ya Rabbi. Fesevfe yuhasebu hisaben yesîrâ. Dünyada çekmiş olduğu sıkıntılar, ızdıraplar, elemler, kederler, yokluklar, çileler ve yaşamış olduğu hastalıklar hürmetine hesabı kolay görünenlerin cümlesini ilhak eyle ya Rabbi. Ferikun fil cennet, cennete girecek fırkaya ilhak eyle ya Rabbi. Ferikun fis sa'ir, cehenneme girecek fırkadan muhafaza eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Umduklarından nail eyle ya Rabbi. Bizler de bunun haliyle arvadımız arkamızdan Kur'an okuyan ve dua edenleri eksik eyleme ya Rabbi.
Merhumun geride kalan varislerine sabrı cemil, ecrü cezil, hayırlı ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbelha Rabbuha bi kabulün hasen. Ayeti celilesinin sırrını mazhar eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Cenazemizi uzaktan yakından iştirak edenler, cenaze ailesi olarak hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. El Fatiha.
Bura altta, bura düştü, burası aşağı doğru, aşağı doğru.